Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ailemize yeni katılan civcivlerimizi göstereceğiz. Yeni ırklarımızı göstereceğiz. İşte 3 tane Silver wyandotte, 2 tane habeş, 2 tane de cüce koşinimiz var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu özel civciv yemliğimiz, suluğumuz. Burada ısıtıcı ampulümüz var ama bu ampulün yerine farklı bir ısıtıcı ampul aldım. Çünkü bu geceleri de yanıyor ve civcivlerin uyumasından sıkıntı yaratıyor. Uykusuz olan civcivlerde biraz sıkıntı oluyor işte. Halsizlik falan oluyor. Silver Wyandotte'lerimiz şu siyah olanlar. İki tane de habeşimiz var. Şunlar da habeş. İki de cüce koşinimiz var. Şu ikisi de cücekoşin. Maşallah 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 demeyi esirgemeyelim arkadaşlar lütfen. Ana kucağımızın yapımını zaten çekmiştik. Kanalımızda izleyebilirsiniz. Maşallah. Yavrularımız acıkmış. Bunları ilerleyen zamanlarda işte çime çıkaracağız, bahçeye çıkaracağız. Onların çekimlerini de sizlere gösteririm. Bunlara yumurta vereceğiz, vitamin için haşlanmış yumurta. Ben sularına vitamin kattım zaten. Arkadaşlar civcivlerimizin sularını lütfen soğuk vermeyelim. Bunlar daha bebek, üşütürler, hasta olurlar. Bu ızgara sayesinde de zaten dışkıları ayaklarında kalmıyor. Aşağı dökülüyor.
Bunlar biraz kendilerini kurtarmış civcivler, büyümüş civcivler. Arkadaştan aldık. Kendi kuluçka makinemiz de var ve ilerleyen zamanlarda çıkım alırsak sizlere aşamalarını falan çeker gösteririm. Burada ısı ve nem ölçerimiz var. Ben 35 derecede tutmak istiyorum. 35 dereceye, hatta 35,5 derece olsun. Ayarladım. Vitaminlerimiz burada. Ben Neftor'u yetişkin tavuklar için kullanıyorum. Daha çok civcivlerime vermiyorum. Vermatonu da civcivlerime ve diğer hayvanlara veriliyor. Odaklamadı. Faydalı ve çok yararını görüyorum bu vitaminlerin. İkisinin de çok yararını görüyorum. Çok işe yarıyor. Tavsiye edebilirim. Civcivler için vitaminlerini verdik. Aşılarını da yapacağız inşallah. Zaten kendilerini kurtarmış sayılırlar. Şöyle bir lamba aldık arkadaşlar. Bu sadece ısı veriyor, ışık vermiyor. O yüzden aldık. Geceleri sarı lamba ışık veriyor ve civcivler uyumasını engelliyor. Bu yüzden bitkin oluyorlar. Bunu aldık ki sadece ısı versin, ışık vermesin ve rahat uyuyabilsinler. Sarı lambanın yerine onu takacağız. Yem olarak da zaten civciv yemi veriyorum. Bu bir tık büyük civciv yemi. Yeni çıkanlar için daha bir toz halinde oluyorlar. Ondan alabilirsiniz. Keyifleri şu an yerinde maşallah. Büyüme aşamalarını da videolarını çekerim size yine. Büyüme aşamalarıyla ilgili videolarımla karşınızda olurum. Sağlıcakla kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.